Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi Ali Hocam bana e, sorular soracak. Ben de o soruları cevaplamaya çalışacağım.
Evet. Bugün matematik dersimizi yaptık İsmail'le.
Evet.
İsmail'le dersimizi yaparken masamızda badem oluyor.
Evet.
İsmail her bildiği soruda bir adet badem kazanıyor. Bugün otuz altı tane matematik sorusu çözdü ve otuz altı tane bademi hak etti. Ee, sonra biraz daha soru çözdük. Bademler bitti. İsmail dedi ki, hocam dedi, e, ben ödülsüz matematik sorusu çözemem. Bu kalan sekiz soruyu da çözerim. Tek şartım var sizden. Bir adet Pepsi istiyorum dedi.
Evet, yani son sekiz soruda sekiz soru bildiğimde bir evet bir Pepsi kazanıyorum.
Git Pepsi kazandın. Yani sen bugünkü matematik dersini otuz altı badem, bir adet Pepsi ile mi tamamladın?
Evet.
Tamam. Ee, başarıların devamını diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Gör, tamam. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.